Hepinize günaydın. Şöyle kahvaltı için milföy böreği yaptım. Değişik değişik şekiller vermeye çalıştım. Bakalım şimdi hemen fırınıma göndereyim. Sonucu tekrar sizlerle paylaşacağım. Şöyle böreklerimiz fırından çıktı. Şöyle altı üstü çıtır çıtır. Ses geliyor mu? Şöyle pratik milföy börekleri yaptım. Deneyeceklere ve bize afiyet olsun. Biraz kıssana şeyi. 2 dakika bekleyeceğim. Köye gidiyoruz arkadaşlar. Videomu açtım. Yeşilliğe bakın. Yeşillik özleyenlere gelsin. Büyük şehirlerde yok Feridun, öyle deme.
Ben bir şey demedim, yorum
Ya demedim mi yani, içinden dediysen. Anam.
Anam aklına geldi yok.
Ay ne bileyim, üstümüze doğru gelince. Annemin fideler büyümüş görsen, her şeyi ekmiş, salatalık şu bu. Ablan diyor gelsin de çeksin bunları diyor. Sonra işte ben de gidiyorum çekeceğim.
Köy evime hoş geldiniz arkadaşlar. Feridun, tam kapının ağzından mı duruyorsun ya? Ha, ben şurada duruyor sandım seni. Köy evime hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle süpürgemi açtım. Hemen bugün benim izin günüm. Diğer evimi temizledim güzelce. Güzelce dediğim yüzeyini bir süpürge tuttum, toparladım. Orada ekmek dolabım vardı. Onu ben yeniledim. Yeni ekmek dolabı şey yapmıştım. Sipariş vermiştim. O geldi. Eşim onu takmış, kurmuş yani. Ayarlamış diyeyim. Onu şimdi orada yeniledik. Eski olanı da buraya getirdik. Balkona koydum. Birazdan göstereceğim size. Balkona koydum. Balkonda içine böyle ıvır zıvır bir şey koymak için. Ve şimdi buradaki evi hemen süpürüp geri döneceğim. 5.30'da çocuğu okuldan alıyoruz. Çocuğu okula bıraktık saat 1'de. 5.30'a kadar, yani çocuğu okuldan alma saatine kadar buradaki işlerimizi halledeceğiz. Biraz bir şeyler ekeceğim bahçeye. Şöyle. Bizim buralarda rüzgarlı bir hava var arkadaşlar. Yalnız şu dağ buradan tam böyle yakın görünüyor ve çok güzel bir şekilde çıkıyor. Yani burada bugün rüzgarlı bir hava var. Gördüğünüz gibi. İşte kovama su ıslatıp buraları güzelce bir sildim. Böyle yeşil yeşil polen olmuş. Islatmadım. Suyla ıslatırsam hem zamanım yok o suyu buradan şey yapmak için, çıkartmak için. Ekmek dolabımı buraya getirdim. Eşim bunu birazcık tamirleyecek, ayarlayacak. Onun bu gözlerini de böyle ıvır zıvır koymak için. Şöyle. Buraları bir düzenledim. Eşim de bahçede ceviz kırıyor. Patatesleri suladı. Şimdi ben buraya birazcık bir şeyler ekeceğim işte. Eriğimizde de maşallah bu sene var arkadaşlar. Eğer dökülmezse güzel erik var bu sene. Bu erik çok güzel oluyor. Olunca sizlerle de paylaşırım. Ben hemen balkonu toparladık. Burayı böyle biraz toparladık. Bu arada hastayım da bir de üşüttüm herhalde ya da hava değişimi mi bilmiyorum. Havadan dolayı mı bilmiyorum ama birazcık hastayım.
Yani konuşurken zorluk çekiyorum. Siz de fark ediyorsunuzdur. Birazcık bu sabah uyandığımda, aslında dün de hissetmiştim ben ama bu sabah uyandığımda biraz böyle burun akıntısı ile birlikte böyle biraz rahatsızım yani. Hissediyorum. Üşüttük herhalde ama dün çok sert birkaç günden beri soğuk var. Üşümüştüm evet. Herhalde ondan bir de soğuk su içtim ben. İş yerinde buz gibi su içtim. <laughs> Ondan büyük ihtimal biraz da. Neyse şimdi daha annemlere geçeceğiz. Eşim ceviz kırıyor. Biraz dedim ceviz kır da öbür evde dedim yeriz dedim. Ona ceviz kırdırıyorum. Bakalım ne yapıyor. Şuradan şu poşette tohumlar vardı.
Ne bir çuval ceviz yapmışım arkadaşım.
Çok mu getirmişim?
Çok getirmişim.
Ha. Ben onları bayramda hep öyle kırdım işte. Çok götürdüm de öyle bilen. Ha, şu çiçeklerimi de dışarı çıkaracağım. Anlamıyorum seni ben. Aa, senin işin o. Senin işin o. Gülersin öyle bir de.
Ayarlatacağım bak yani. İster istemez kalacağım yani.
Ben de sana kayarlayacağım şimdi. Az kaldı. Şu ayakkabılarımı batırmadan.
İster istemez bak kaydıracaksın kendine sabah.
Şunları anne ayakkabılarını giyeyim.
Babasını boş verdik.
Yalnız çoraplar şekil. Ayakkabılar ayrı bir şekil. Kır kır kır, güzel kır.
Oh.
Gözlük de hiç çıkmıyor. Hayırdır? Gözlüklü Mustafa gibi. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Yalnız benim geçen sene ektiğim ayva bak bu sene çiçek açmış arkadaşlar. İnşallah ayva döker de. Bakın asma yaprağım. Bu asmaya da bir şey yapamadın Feridun. Çene yapmayı biliyorum da. Arkadaşlar şöyle geldim. Şu tohumları şuraya atayım. Patateslerim çıkmış aslında, onları da kassam olacak. Bakalım eşim kitlemiş mi bunu? Kitlemiş. Kilitlememiş. Kitlememiş. Aman konuşamadım da. Şu çapayı alayım. Biraz bahçeye bir şeyler ekeyim. Ay. Ay, ay bu otlar. Bu otları. Bakın en son geçenlerde bakla atmıştım ya, hemen çıkmış. Büyümüş. Şöyle önceki ektiğim patatesler, sonraki ektiğim patatesler. Şimdi ben burayı biraz kazayım. Telefonu bir yere sabitlemeye çalışacağım. Önce bir patateslerimi bir kazayım. Şunları bir kazayım şöyle.
Şimdi kabak ekeceğim, tamam mı? Şöyle kabak ektim. Buraya bir tane ektim. Şuraya ekeceğim. Aralıklı. Aa. Patatesi çıkardım ama ucunda kaç tane patates olmuş görüyor musun?
Gönder yolla.
Ya bir haftada
Gazma gazma, ot yok onlarda zaten.
Kazmıyorum. Bunları ekeceğim ya. Onları ekme amaçlı kazmıştım oysa. Neyse. Şöyle kenarına ekeyim. Bu da tamam. Şimdi iki tane ektim. Şimdi ne ekeceğim? Mısır. Deneme amaçlı ekiyorum bakalım olursa. Deneme ekeceğim, olmazsa. Şu patateslerin arasına hemen atacağım. İnan ki nereye ekeceğimi şaşırdım. Çünkü patatesleri çıkarırsam ben bu mısırları da çıkartabilirim. Ya. Her yerde patates çıkıyor. İşimizi hallettik. Hızlı bir şekilde bir saatte işlerimizi hallettik.
Şöyle. Bu kar topu bakalım tutacak mı? Burada kar topu. Orada bir tane gülüm var. Bir tane de burada var, tutmuş. Şu da aynı sefa çiçeğim. Bu da çok güzel açmış. Kocaman olmuş artık. Güzelliği. Şu dut ağacımızı. Şu şeftali arkadaşlar. Bunu ben diktim. Bakalım nasıl olacak. Şu da kara dut. Kara dut bu da. İnşallah kedi köpek hayvan girmez de bunlar güzel bir şekilde büyürler.
Burada yanı burada.
Nere? Orada yer var mı? Dayanık al. Al. Kolum ağrıdı hadi. Tek elle tutuyorum. Şu otları temizleyemedim ama bunları da artık bir dahaki gelişte. Ay nasıl şey. Sert. Bakalım. Gidelim annemlere. Oradan da geçeriz. Orada durur mu ki?
Vallahi bilmiyorum durumu.
Durur durur. Hadi gidelim. Zaman kaybetmeyelim. Şu poşeti de al. Arabayı nereye çektin?
Alanını koy.
Araba nerede?
Ne
Buradaydı ya.
Kaç yıllarını
Geçenlerde daha. Bu taraftan duracak. Dur. Dur ben ayarlayayım. Dur bir dakika. Tamam.
gidiyor.
Onu bir yere taktırsana yavrum şu kenarına tele.
Nere tele takılmıyor ki?
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Heh, tamam.
Telle tutturacaksın teli. Ha?
Kaç, kaç elinden bir şey görmüyorum.
Evet. Ben de onu yap diyorum zaten. Hadi hadi kapat. Şu ceviz poşetini de al. Tamam. Aynen burasının böyle temiz olması güzel oldu. O meyveler de orada büyürse kenarda hem kimseye zarar olmaz. Hem de yer insanlar biz. Sevdiklerimizle, dostlarımızla yeriz. Arkadaşlarımızla. İnşallah. Haydi bakalım. Annemlere gidelim. Eşim arabayı oraya çekmiş.
Önünde öte şey aldım. Hemen bir miktar diyor.
Köpek de altına yatmış. <laughs>
İki ara gaz patlattığından bir şey kalmaz burada.
Ara gaz ne?
<laughs> Kedi kalır.
O ne demek?
Ara gaz demek böyle. Aha.
Ne oldu? Ne unuttun?
Bak.
Bak hemen. <laughs>
Anahtar yok güzel.
Götürebilirim istersen. Arabayı da hazır çevirmişken anneme de pasta börek getirdim. Şöyle. Kilitliyse yoktur. Gitmişlerdir bir yere. Biz de bineriz gideriz.
Ya araba oturuyor burada.
Ay şey ne kadar güzel.
Novruz mu?
Nevruz.
Nevruz değil, Novruz.
Ne kadar güzel. Şuradan girip de çekeyim ben onu, dur. Tıklattın mı? İçeridedir onlar. Uyurken kilitliyorlar.
Yapmışlar onu ya.
E sen tıklat. Dikiliyorsun ya.
Ama ben çıkaramam.
Tıklatma o zaman.
Vallahi
Annemin marullar. Bakın. Bak. Ay ne kadar güzel. Sarı Nevruz. Ondan sonra cımla marul. Şöyle dereotu. Ay dereotu alacağım biraz. Gelmişken. Taze taze. Şimdi taze bakla yaparken güzel oluyor içine.
Dereotu yok mu senin bahçende?
Reyhan bile çıkmış. Yok Feridun, benim dereotları böyle güzel oluyor mu?
Olmaz.
Olmuyor tabi. Küçük küçük oluyor ama gene bana yetiyor.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Al. Aa burada da domates fidesi var.
Ben alamayacağım. Bana bir şey yapma. Olmaz değil mi?
Koymayacağım mı o tarafa?
Ne tarafa?
Şuraya odunun üstüne.
Koyuyorum odunun üstüne. Masanın üzerine koyuyorum.
Orada kalır o. Ben masanın üstüne koy demedim. Orada kalır o yani. Bak bu da annem vermişti bana bezelye tohum.
Zaten rüzgar mı? Almayacağım.
Onunkiler de bak böyleymiş. Ama o sıra sardırmış. Ay şurada marulları var annemin ya. Şunlardan birkaç alayım. Yapraklarından. Baklaları nasıl büyümüş arkadaşlar. Bak baklalar. Bak. Sevinç yemiş hemen dün bak buradan koparmış.
Ne diyor?
Bir şey mi dedim?
Bu da öyle.
Birkaç marul alayım da yersin sen. Ben işteyken falan. Bir poşet ayarla da poşete koyalım.
Ha, poşet mi ayarla? Ah.
Heh, getir onu içine.
Bunun yerinden kalanı oluyor.
Oğlum bunlardan değil, yanlardan alsana.
Hangilerinden?
Yanlar daha çorbalı.
Onlar marul mu?
Yok, sana bunlar.
Ay ben bu tarafı hiç görmedim ki.
Pazılar da büyümüş. Pazı da al.
Dur. Ay pazı da var. Ben çok severim pazıyı.
Dört pazılar.
Vallahi.
Vallahi. Yanlışlıkla marul toplar. Börek yapacağım bunu.
Yo, normalde yiyorum ben.
Hadi canım.
Kavurup.
Böreği de güzel olur ama.
Vallahi bunun her şeyi güzel oluyor Feridun.
Rahmetli bir bak.
Hatta bunu kıymalı yapıp börek içine katıyorum. Böyle minik minik doğruyorum.
Tam kıymalı yaptım.
Ondan sonracığına öyle yapayım ben bir gün bakalım. Ispanaktan daha lezzetli oluyor bu.
Doğru. Ama bak hepsini toplamadım.
Bu marullardan mı istedin sen?
Ama doldu bu sokakta buldum ben.
Hayır hayır gel. Benim zaten ötede marulum var. Ben buradan birkaç alacağım hemen.
Hadi. Tamam mı?
Al, iki tane de samsak yersin akşama.
Hadi uyandır anan gibi.
At içine. Al. Bunları da at. Geldim. Şunlar da çok güzel olur. Al bakalım.
Ne alayım ya?
Soğan cücüğü.
Oldu. Hayır hayır diyorsun.
<laughs> Soğan cücüğü. Aa, annemin bezelyeler dökmüş. <laughs> Soğan cücüğü yer misin? Ah, bir tane daha var. Al. Bunu da koy. Evet arkadaşlar, muz ne kadar pahalanmış. Kilosu 100 lira olmuş. Tabii ben biraz bir kiloya açtım. O ayrı. Şöyle Ecrin suyla çıktık bu defa pazara. Salatalık, patates, balık, sardalya aldım. Bir de şu pembe domatesler çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle pembe domates aldım. <laughs> Daha doğrusu ben başka alıyordum. Arkadaşım bir tane tanıdık bir arkadaş denk geldi. Dedi, neden onu alıyorsun? <laughs> Gel buradan bunu al dedi. Bunlardan seçti, benim poşete koydu. Ben de parasını ödedim. Nasıl fikir?
Yani o seçivermiş oldu bana. Ben kendim de seçerdim esasında ama anneciğim yiyor musun? Başladın mı yemeğe? Burada ekmek dolabımız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan kaldırdık. Burası boşaldı. Tabii bu malzemeler de böyle biraz burası dağıldı. Şimdi o ekmek dolabını köy evinin balkonuna götürdük. Sizlere de çekim yaptım zaten. Bu da yeni dolabımız. Şöyle eşim kurmuş. Şimdi içerisine yerleştirmem gereken bu çöp poşetlerini, bu malzemeleri işte bezlerimi atacakları atacağız. Süngerlerimi falan hepsini bir yerleştireceğim yani. Bir de fincan takımlarımı koymaya yer bulamıyordum. İki gözünde fincan takımı olarak koyup o şekilde kullanacağım. Böyle burada bir ekmek dolabı var. Burada. Eşim bunları kurmuş. Kendisi ayarlamış. 4 çekmeceli. Üzeri ekmek dolabı. Ama fotoğrafta daha büyük görünüyordu. Burada gördüğünüz gibi daha küçük. Ama işte internet üzerinden yani onu bilemiyorsun. Ama iyi yani. Fiyatına göre de iyi. 2000 küsüre getirdim. Yani 2000 üzeriydi ama tam olarak fiyatını hatırlayamıyorum şu anda. Onun dışında Ecrin Su'ya ben geçen gün tişört almıştım. Sizlere de göstermiştim. Doğum günü hediyesi almıştım. O tişörtü beğenmedi. Hemen onu değiştirdik. Beraber gittik hatta, dedim bu defa sen de git. Beğendiğini al dedim. Bunu beğendi. Şunu beğendi arkadaşlar. O tişört 100 TL fazlaydı. 500'dü o. Bu da 400'dü. Sonra kadın dedi isterseniz hani çorap falan vereyim dedi 100 liralık. Para üstünü çünkü geri ödeyemiyoruz dedi. Sisteme girdiğimiz için yani sıkıntı olabiliyor falan dedi. Ben de üzerine 100 lira daha vererek <clears throat> o 100 liranın üzerine 100 lira daha vererek şu parfümü aldım. Bu da hem erkek hem bayan kullanabiliyor diyor. Çok güzel bir kokusu var. Eşime aldım. Onun da parfümü az kalmıştı. Moda 17'den bu mavi parfümü aldım. Çok da güzel bir kokusu var. Testerını kullandık. Harika. Onun dışında böyle pazar alışverişimiz. Ha bir de Enfes'e gittik. Oradan neler almışız. Şurada dışarıda göstereyim size arkadaşlar. İçerisi çok karanlık. Süpürgeyi de çıkardım. Burasını süpürüp yerleştireceğim. Hemen dedim pazarlığı yapalım. Dönüşte dedim şey yaparız. Pazardan gelince dedim süpürürüm. Sadece zaten balkonum böyle dağınık. Gerisini hepsini ben gündüz temizledim. Evlerimi toparladım. O şekilde köye gitmiştim. Şu an sadece balkonum. Balkona da işte bunu sileceğim. Güzelce silip açarım bir video arkadaşlar. Hem izlerim hem de o arada ya da müzik açarım. Gece bile yapabilirim yani. Gece hem burada çayımı kahvemi içerim. Hem de buraya bu malzemeleri yerleştiririm. Onu içeri alacağım yani ekmek dolabını.
Bu arada sesim iyice gitti. Tıkandım arkadaşlar. Böyle rahatsızım yani. Bugün biraz hastayım. Şöyle sizlere de kameramı bir açayım dedim. Gerçekten bayağı bir sonradan kötüleştim arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum artık havalar çok rüzgarlı. Hava mı çarptı beni? Yoksa orada ben soğuk su içmiştim terliyken. O su mu beni mahvetti? Bilmiyorum. Ecrin su çok seviyor. Bakın şunlardan aldı. Kendisi koydu. Bakın. Ne deniliyor bunun ismini ben hatırlayamadım ama bir şey sarması yani, bir tatlı ama vallahi şu an hatırlayamadım. Bir ismi vardı ama neyse. Kaju aldım şöyle. Mevam da çok seviyor. Bu arada elimi dün akşam kanattım iş yerinde. Bir yere çarptım ve çok kanadı. Yara bandı falan baktım, bulamadım da. Yanımda da yokmuş, evdeydi. Aslında yanıma da alsam olur. O da öyle yara yani, ne diye merak edenler için. Onun dışında biraz zor konuşuyorum. Çay kahve ıhlamur falan yapacağım yemekten sonra kendime. Daha yemeğim de yok. Bakalım ne yaparım. Bilmiyorum. Şöyle hurma aldım arkadaşlar. Yumuşacık, bu da çok güzel. Şöyle kahve yanında hurma aldım. Karışık. Şöyle kuru yemiş. Ecrin Su şey istedi. Ecrin Su meyve kurusu aldı. Hindistan cevizi kurusuyla şu ananas kurusunu çok seviyor. Ben hiç sevmiyorum bu meyve kurularını ya. Bir de aşırı şekerli oluyor. Bakın ananas kurusu. Ve şöyle Hindistan cevizi kurusu aldı böyle. Ben şöyle biraz kabak çekirdeği aldım. Almıyordum ama bu da güzel oluyor. Böyle aldım. Bu defa almak istedim. Normal çekirdek aldım. Pek konuşmaya halim yok arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık rahatsızım. O yüzden size biraz video çekmeye çalıştım ama bugün izinliydim ama hiç dinlenemedim. Ben şimdi yemeğe geçeceğim. Bakın buraları toparlayacağım. Yani benim işler böyle, bir güne bir sürü iş sığdırıyorum. Ama tabii o işlerimi böyle kafamda planlıyorum. Onları da hallettim hepsini. Şöyle bir tane hurma alayım bakalım, yumuşacık ya. Çok güzelmiş. Kilosu 300 TL'ydi. Çok güzel. Şey, yumuşacık. Benimkiler yemek bekliyor. İkindi namazını da kılacağım. Nefes almakta zorlanıyorum. Ben videomu burada kapatayım. Birazcık açtım sizlere. Bakalım ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Yarın işbaşı, bugün tatil bitti bile. Hiçbir şey anlamadım.
Görüşürüz bakalım. Arkadaşlar merhabalar. Ben işten geldim. Şöyle size rüzgar, bir rüzgar var, bir rüzgar var burada. Nasıl soğuk? Ben zaten bu soğuk mu çarptı beni, ne çarptı <laughs> bilmiyorum. Hastayım. Şöyle biz akşam bu dolabı, ekmek dolabı diye biz buraya almıştık. Ama akşam da gösterdim mi size hiç hatırlamıyorum. Neyse. Biz bunu buraya eşim kurdu. Ben bunu fotoğrafında çok büyük bir şey zannettim. Geldi küçükmüş. Yani ben şöyle şu kadar daha var devamı zannediyorum. Geniş bir şey zannettim. Balkonda kullanmaya karar verdik. İçeride hoş durmadı. İçeriye tekrar başka güzel bir şey almayı düşünüyorum. Bu balkona çok oldu. Tam denk geldi. Bunu buraya aldık. Şimdi bunun içini yerleştireceğim. Dün akşam sildim. Böylece bıraktım. Ay bu çiçeğe ne olmuş ki? Buradan niye çıkmış bu? Sopadan. Sopada tutmasa çiçek devrilecek. Bakın bu da kendisi bitti. Bunların da keyfi güzel. Tesbih çiçeklerim. Tesbih çiçeklerim çok güzel oldu arkadaşlar bakın. Sevdi saksıyı ama bu onun saksısı değil. Bir de buraya ekmişim. Böyle benim çiçeciklerim. Şimdi içeri girdim. Hatta yolda Ecrin suyla denk geldik. Anne diye birisi bağırıyor dedim. Kim bu? Bir baktım ki Ecrin. Ben başkası diye hiç dönüp bakmıyorum, yabancı biridir diye. Şöyle bu çiçeğime de su vereyim. Bu da susuz kalmış. Bir makine çamaşır açacağım şimdi. İşten geldim anca. İçeri girdim. Üzerimi bile değiştirmeden.